Merhaba, ben Onur Gürel. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir iPhone ipuçları videosuyla karşınızdayım. Bu videoya bir soru sorarak başlamak istiyorum. iPhone'unuzun sizi dinlediğinden haberiniz var mı? Eminim ki çoğunuzun yoktur. Hani o konuştuklarımızın, bahsettiğimiz markaların bir anda Instagram'da ya da Facebook'ta belirmesini nasıl açıklıyorsunuz? Açtığınız her uygulamada sizi dinleyip kaydediyor. Dinlemekle kalmıyor, bu topladığı verileri bir yerlere gönderiyor. Birazdan göstereceğim. Eğer siz de benim gibi bu durumdan rahatsız olduysanız bunu engellemenin yolu çok basit. Lafı daha fazla uzatmadan telefonumuzun başına geçip başlayalım. Evet, telefonumuzun başındayız. Hemen ayarları açıyoruz. En aşağı kaydırıp gizlilik ve güvenlik kısmına giriyoruz. Yine biraz aşağılara doğru kaydırıyoruz. En aşağıda gördüğünüz gibi uygulama gizlilik raporu var. Ben de şu anda açık. Bu demek oluyor ki ben bazı uygulamaların rapor göndermesine izin vermiş durumdayım. Hemen tıklayıp içine giriyoruz. En üst kısımda gördüğünüz üç adet uygulama, yani kamera, hava durumu ve Instagram benim telefonumdan bilgi toplayıp bunları rapor haline getirip bir yerlere gönderiyor. Peki nereye gönderiyor? Örneğin Instagram uygulamasına bakalım. Gördüğünüz gibi konum ve fotoğraflar adı altında iki adet rapor hazırlamış. Konuma bakalım. Bugün en son on altı otuz altıda konumumu almış. İki defa almış. Önce on altı otuz dörtte, daha sonra on altı otuz altıda almış. Instagram'ı her açtığınızda burada hepsi listelenecek. Gelin bir deneme yapalım. Instagram'ı açıyorum. Ana sayfada gezmeye başlıyorum. Şimdi tekrar ayarlardaki o kısma geri dönelim. Bakın, hemen üçüncü olarak yani on altı elli altı güncellemesiyle yine rapor toplamış. Geri geliyorum, fotoğraflara bakıyorum. Gördüğünüz gibi on altı elli altıda fotoğraflarımın içinden bilgi almış. Az önce ben fotoğrafları açmadım. Ayarlardan sonra direkt Instagram uygulamasını açtım, gördünüz. Ancak ne hikmetse Instagram uygulaması fotoğraflar içinden veri almış. Kim bilir nerelere gönderdi. Peki nereye gönderdi? Ona bakalım. Tekrar geri geliyoruz. Uygulama gizlilik raporunun içindeyiz. Yaklaşık orta kısımda uygulama ağ aktivitesini göreceksiniz.
En çok aktivite gördüğünüz gibi yirmi dört olarak Instagram'a ait. Hemen üzerine tıklayıp açıyorum. Bazı I P adresleri görüyorsunuz. Peki kim söyleyebilir bu I P adresleri kime ait? Kimse söyleyemez. Açıkçası ben de bilmiyorum. Hatta üstüne tıklıyorum. Bazı sayılardan oluşan I P adresi var. Aşağıdaki satırda ise Instagram'ın hangi tarihte ve hangi saatte bu raporları toplayıp buradaki adrese gönderdiğini gösteriyor. Başka bir örneğe bakalım. App Store. Tıklıyoruz. App Store'da bazı verileri toplayıp rapor haline getirip hangi tarih ve hangi saatte nereye gönderdiğini gösteriyor. Üstteki satıra baktığınızda iTunes yazıyor. Okey, iTunes Apple'a ait bir uygulama. İkinci satırda yine Apple'a ait bir site adı diyelim yazıyor. Üçüncü satırda ise Apple'la alakalı hiçbir şey göremiyorsunuz. Peki bu nedir? Ben de bilmiyorum. Sizin gibi benim de haberim yok. Tekrar bir uygulama açmayı deneyelim. Örneğin YouTube'u açalım. Biraz YouTube'un içinde gezinelim. Short'lara bakalım.
All right, here's three productivity.
Tekrar ana sayfaya geliyorum. Şimdi tekrar az önce ayarlar kısmına geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi hemen kendini üstten ikinci satıra atmış durumda. Yanındaki sayıya dikkat edin. on yedi tane A aktivitesi olmuş. Sadece ana sayfada biraz aşağı kaydırdım ve biraz da shorts açtım. on yedi tane aktivite yapmadım. Peki bunlar nereden toplandı? İçine tıklıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, tam beş tane konuma bir şeyler göndermiş durumda. Gittikçe ürkütücü olmaya başladığının farkındayım. Peki ne yapabiliriz? Öncelikle tamamen bunu kapatabilirsiniz. Yani uygulama gizlilik raporu açık durumundan aşağıda kırmızıyla yazılan uygulama gizlilik raporunu kapata tıklayıp kapatabilirsiniz. Hemen karşımıza bir uyarı çıkıyor. Bunu kapatmak istediğinizden emin misiniz? Evet, kesinlikle eminim. Tamam deyip kapatıyorum. Artık hiçbir uygulama telefonumdan hiçbir veriyi rapor haline getirip bilinmez bir yerlere gönderemez. Eğer bunu illaki açık tutmak istiyorsanız, örneğin açalım. Hemen bir uygulama açalım. YouTube'da açtım. Biraz aşağı indim. Tekrar programa geri döndüm. Anında yedi tane A aktivitesi oluştu. Tamam, açık kalsın dedik. Peki nasıl kapatacağız? Şu an tekrar ayarlar içindeyiz. Biraz yukarı kaydırıyoruz. Yaklaşık ortalara doğru mikrofon kısmını bulmanızı istiyorum. Gördüğünüz gibi üç yazıyor. Tıklayıp içine giriyorum.
Şu anda Instagram, WhatsApp ve YouTube benim mikrofonumu kullanıyor. Kenarda Instagram ya da YouTube açıkken arkadaşlarınızla bir şeylerden konuşursanız, herhangi bir markadan bahsederseniz o raporu hemen bir yerlere gönderip size reklam olarak geri dönüyor. Direkt o marka karşınıza çıkıyor. Bunu önlemek için buradaki mikrofon izinlerini kapatabilirsiniz. Ve geldik bir videomuzun daha sonuna. Umarım anlattıklarımı faydalı bulmuşsunuzdur. Bir sonraki iPhone ipuçları videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.